Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Evet arkadaşlar, yakın zamanda enerjisinde bu insanın neler olacak? Yani enerjisel olarak ne gibi karşılaşma yaşayabilirsiniz diyelim. Muhtaç. Bu insan size muhtaç. Kendimi artık eskisi kadar sevmiyorum. Çünkü sen yoksun. Wow. Beni affet diyor. Bakın sana muhtacım, af istiyorum. Yaşadıklarımız acı da olsa evet bize deneyim kazandırdı diyen bu insan içinden gelen sevginin ışığını evet gördüğü bir süreçten geçen partneriniz. Ördüğüm duvarları tek tek yıkıyorum artık. Bunları yıkmaya çalışıyorum. Kabuk değiştiriyorum derken kendimi yarım hissediyorum. Çünkü sen yokken ben kendimi, beni bıraktığın şu süreçte kendimi yarım hissediyorum ve ördüğüm duvarları tek tek yıkmaya çalışıyorum. Size ne gibi duvarlar ördüyse şu an onları yıktığı bir süre içinde ışığıma ışık katan tek kişi sensin çünkü. Kendimi yarım hissettiğim şu süreçte ışığıma ışık kattığın için gözümde o kadar yüceltiyorum ki seni. Gözümde çok fazla yücelttiğim tek kişi sensin derken yollarımız ayrılsa da nihayetinde seninle tekrar kavuşacağız. Seçimim sensin. Sana ördüğüm duvarları tek tek yıkan ben, yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız. Çünkü sen ışığıma ışık katan tek kişisin. Çünkü sen yokken kendimi de yarım hissediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Duymanız gerekenler bu şekilde imiş canlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.